Geldik geldik. Bir iki dakika sonra evdeyiz.
Geç oldu. Aramayınca merak ettim ben de.
E çok durduk yolda. Malum her benzin istasyonunda ihtiyaç molası verdik. Sen nasılsın?
İyiyim. Cem'e gittik Necla'yla. Dönünce uzandım biraz. Öyle işte.
Yorma kendini. Dikkat et ne olur. Aklım sende kalmasın.
Merak etme. Hadi görüşürüz. Çocukları öp benim için.
Tamam canım. Hadi sonra ararım yine.
Selam söyle.
Annem de selam söylüyor Fikret.
Sağ olsun. Sen de ona söyle.
Tamam canım. Hadi görüşürüz, hoşça kal. Hadi bakalım anne. Biletler yandı. Buraya kadar.
Gezmeden dönüyoruz sanki, tövbe tövbe. Ay çöz şunu da ineyim hadi.
Gel.
Dikkat. Aman tut kolumu. Tut. Ha.
Acele etme, acele etme anne, yavaş yavaş. Gel.
Oh, çok şükür.
Gel.
Ay!
Aman.
Aa, babamlar geldi.
Çocuklar, bu ne hal?
Hoş geldiniz.
Fikret abla gelmedi mi?
Yok. Ne bu çantaların hali? İçeri bile girmemişler.
Giremedik ki, anahtar ablamda.
O da gelmedi daha.
Hadi yürüyün hadi, hadi. Oo, ter içinde kalmışlar.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoş geldiniz.
Ama bulduğumuza bak. Kız ne işin var senin motosiklet tepesinde? Kim o adam?
Uluç babaanne. Hani eczacının oğlu arkadaşım.
Ne çabuk arkadaş oldunuz.
Uluç abinin motoruna mı bindin?
Okuldan sonra bir cana gittim ben. Hastaydı o bugün, okula gelmedi. Dönüşte Uluç'a rastladım. Gel seni bırakayım dedi.
Aferin çocuğa. Pek efendi bir şey değil mi Tahsin? Ee, baba eczacı, oğlan eczacı adayı. Hadi bakalım hayırlısı.
Aferin Deniz. Kardeşlerine çok iyi örnek oluyorsun. Aferin. Başında kask yok. Motosiklet tepelerinde.
Kısa mesafe diye bindim, özür dilerim.
Bütün kazalar bir saniye içinde oluyor.
Sen şimdi kızın motora bindiğine mi kızdın, başına o zımbırtıyı takmadığına mı?
Bir daha olmasın.
Tamam, özür dilerim.
Yürüyün hadi içeri bakayım.
Seni sinsi seni.
Aşk olsun babaanne.
Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.